Dünyanın farklı köşelerinde birden fazla eşle evlenmenin tamamen normal ve kabul edilen bir yaşam tarzı olduğunu biliyor muydunuz? Hatta bazı yerlerde bir kadının aynı anda birkaç erkekle evli olması bile geleneksel bir uygulama. Kulağa inanılmaz gelse de günümüzde hala birçok toplumda kültürel, dini ve ekonomik nedenlerle çok eşlilik yaşamın doğal bir parçası olarak devam ediyor. Üstelik bu uygulamalar sadece küçük topluluklarda değil, milyonlarca insanın yaşadığı ülkelerde de karşımıza çıkıyor. Şimdi sizi bu ilginç ve sıra dışı geleneklerin dünyasına doğru bir yolculuğa çıkarıyorum. İlk durağımız Orta Doğu ve Kuzey Afrika. Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Fas gibi ülkelerde İslam hukukuna göre erkekler 4 kadına kadar evlenebiliyor. Ama burada önemli bir şart var. Eşit davranmak. Yani her eşe adil davranmak zorundasın. Kimseyi kayırmayacaksın. Ama gelin görün ki pratikte bu o kadar da kolay değil. Düşünsenize, 4 farklı kadına aynı sevgiyi, ilgiyi ve maddi desteği vereceksiniz. Zor iş. Afrika'nın içlerine indiğimizde işin boyutu biraz daha farklılaşıyor. Nijerya, Mali, Çad ve Kamerun gibi ülkelerde çok eşlilik sadece dini değil, aynı zamanda bir statü meselesi. Erkeklerin kaç eşi varsa o kadar güçlü ve zengin oldukları düşünülüyor. Özellikle kırsal bölgelerde çok eşlilik toplumun önemli bir parçası. Kadınlar arasında bu durum bazen kabul görse de bazı kadınlar için rekabet ve zorluklarla dolu bir yaşam anlamına gelebiliyor. Ama asıl bomba Himalaya dağlarının eteklerinde patlıyor. Nepal ve Tibet'in bazı köylerinde poliandri hala yaşayan bir gelenek. Evet, yanlış duymadınız. Bir kadın birkaç erkek kardeşle evleniyor. Bu nasıl iş diye düşünenler olabilir. Ama çok mantıklı bir nedeni var. Toprak paylaşımı. Düşünsenize, dağ köylerinde geçim kaynakları sınırlı. Eğer kardeşler farklı kadınlarla evlenirse miras bölünecek ve aile fakirleşecek. Ama hepsi aynı kadınla evlenirse aile bir arada kalıyor, toprak da bölünmüyor. Garip ama işliyor. Şimdi biraz daha modern toplumlara geçelim. Fransa ve Hollanda gibi ülkelerde çok eşlilik yasal değil ama cinsel özgürlükler oldukça geniş. Fransa'daki libertin kulüpler mesela. İnsanlar burada açık ilişkiler yaşıyor, farklı deneyimlere kapılarını açıyorlar. Aynı şekilde Amsterdam'daki Red Light District, Kırmızı Fener Mahallesi, seks işçiliğini yasallaştırarak cinselliği tabuların ötesine taşıyor. Bu yerlerde cinsellik utanılacak bir şey değil, hayatın doğal bir parçası olarak görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. Resmiyette çok eşlilik yasak ama işin aslı pek öyle değil. Özellikle Utah, Arizona ve Idaho gibi eyaletlerde Mormon inancının bazı radikal kolları çok eşliliği hala sürdürüyor. Erkekler birden fazla kadınla evleniyor ve bu yaşam tarzını dini bir gereklilik olarak görüyorlar. Hatta bu toplulukların yaşamı belgesellere ve dizilere bile konu oldu. Sister Wives gibi programları duymuşsunuzdur belki. Brezilya'ya geçelim.
Dünyanın en büyük eğlencelerinden biri olan Rio Karnavalı sadece dans ve müzikten ibaret değil. Burada cinsellik ve beden özgürlüğü adeta sokaklara taşmış durumda. Renkli kostümler, sınırsız eğlence ve kuralların esnetildiği bir atmosfer. Herkes özgür, herkes mutlu. Şimdi de Japonya'nın sıra dışı dünyasına bakalım. Kanamara Matsuri yani Çelik Penis Festivali. Bu festivalde insanlar dev penis heykelleri taşıyor, penis şeklinde şekerler yiyor. Neden mi? Doğurganlığı, bereketi ve cinsel sağlığı kutlamak için. Japonya'da cinsellik, sanat ve eğlencenin iç içe geçtiği bir alan. Cinselliği tabu olarak görmüyorlar, aksine kutluyorlar. Güney Afrika'da ise işler başka türlü ilerliyor. Özellikle Zulu kabilesinde çok eşlilik, erkeklerin gücünü ve zenginliğini gösteren bir durum. Güney Afrika'nın eski devlet başkanı Jacob Zuma'nın birden fazla eşi olduğunu biliyor muydunuz? Hatta bu durum toplumda gayet doğal karşılanıyor. Bitmedi. Endonezya ve Malezya gibi Müslüman toplumlarda da çok eşlilik İslami kurallar çerçevesinde serbest. Ancak devlet bu konuda bazı sınırlamalar getiriyor. Mesela Malezya'da ikinci bir eş almak isteyen erkek mahkemeden izin almak ve mevcut eşinden rıza almak zorunda. Yani işler eskisi kadar kolay değil. Bütün bunlar gösteriyor ki çok eşlilik dünyanın farklı yerlerinde farklı şekillerde yaşatılıyor. Kimi yerde gelenek, kimi yerde dini bir gereklilik, kimi yerde ise tamamen bireysel tercih. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çok eşlilik sizce kültürel bir zenginlik mi yoksa değişmesi gereken bir alışkanlık mı? Yorumlarda düşüncelerinizi okumak için sabırsızlanıyorum. Eğer böyle şaşırtıcı ve ilginç kültürel gelenekleri keşfetmeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın, her beğeni ve yorum daha fazla içerik üretmem için büyük bir motivasyon. Yeni videolarda görüşmek üzere.